Azmi zane ew çi ye?
Çi ye mamoste?
Ew şorba xewn û xeyala ye.
Şorba xewn û xeyal.
Tabii. Karê cuniya ye.
Çane mamoste?
Zaf xweş e.
Ê de baş e.
Küçükken mezarlıkların önünden geçerken ki korkuyu saymasak. Anam leğende yıkarken beni sabunun gözlerimi yakmasından korkar kaçardım. On yedisinde idamla yargılandım. Metris'in açılışında bulundum. Sibirya'sında yattım. Bir işkence anında gözlerini kör ettiler arkadaşım Sivaslı Mehmet Kılıç'ın. Ve huma kuşu yükseklerde uçmaz oldu. Beni de çok dövdüler, korkup teslim olmadım. Birinci idamı atladım Metris'te. İkinci idamım istendi Diyarbakır'da. Üç sefer ölüm tehlikesi geçirdim, korkmadım. İnan ki sevdiğim inan beni aramayacaksın diye ödüm koptu. İlk korkuyu sen bana yaşattın. <laughs> Ne böyle?
Saat hoş. Peki hoş Divê bê avanyo av li ku tê.
Hı.
Deşt û meydan dûr e ji kaniya gund tê.
Hı.
Ez û teresa xwe ve em ê têkevin nav keyf û heneka mirin dûr e bîra kê tê.
Hı.
Heçiyê ku dilê xwe zewicîn birin ji felekê.
Hı.
Heçiyê ku dilê xwe nezewicîn bila sibê gavanê gund gazî kê. Bê ev çi kereke ketiye vê hezekê.
<laughs>
Mamoste merhaba.
Merhaba.
Mamoste, ben öğrenmek istediğim bir şey var. Böyle bir müzeyi niye açtınız? Yani geldik Midyat'ta çok güzel bir müzeyle karşılaştık. Eski araç gereçlerin hepsi var.
Bizim e, benim amacım geçmişle gelecek arasında bir bellek oluşturmaktır. Çünkü şimdi bizim tarihle olan ilintimiz nasıldır? E, biyolojiktir. İşte babam böyle der, dedem böyle der, böyle derdi, böyle.
Evet.
Ondan sonra orada tarih e, eşyanın dili var.
Eşyanın dili var diyorsun.
Bu eşya on bin yıl önce de kullanılıyordu. Bir de şey e, e, bir de bizim e, benim amacım da bir de Midyat'a da bir hizmet etmektir. Yani hem buradaki halka, özellikle bizim kültürümüze, e, bir de şeye, Midyat'ın da ruhunu yansıtmaktır yani.
Yansıtabilmek.
Gelenlere Midyat gerçekten başlı başına kendi ruhu olan bir bir şehirdir. Düşünebiliyor musun? Burada Hristiyanların da bütün mezhepleri var, Müslümanlar da var, Yezidiler var ve hepsi bin yıllarca evet, halklar mozaiğidir ve binlerce bunu da şeyde birileri bunu dinin hoşgörüsüne bağlar.
Bir halklar mozaiği zaten. Midyat öyle.
Ya böyle.
Şimdi sizden bir ricam da olacak.
He.
Bildiğim kadarıyla şairsiniz.
He.
Bir de böyle aşık bir tarzınız da var.
<laughs>
Böyle bir beyit okusanız çok memnun olurum.
Tabii. Teşekkür ederim. Yaşamda sonsuzluk yoktur. Ölüm her daim kapıda. Ondan sonrası karanlık ya da hiçlik. İnsan sonsuzluğu kapar bazen ölümün elinden. Mesela aşık olduğu zaman. <laughs> Yaklaşık.
Saat hoş. <laughs> Sağ olun.
Serçala.